Acıyı bal bilenlerin, her kahrı çekenlerin, ölüme gülüp gidenlerin yeridir ülkü ocakları. İlimle tas dolduranın, ilimle dost dolduranın, ilimle baş dolduranın yeridir ülkü ocakları. Kimisi ırkçı der bize, kimisi faşist. Kiminin gözünde dinsiz olduk, kiminin gözünde kavgacı. Teyzelere sorarsanız kurtçu der bize. Peki biz kimiz? Biz Kürşat'ın yiğidiyiz Çin Sarayı'nda. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te. Biz Ali'nin kılıcı, Hamza'nın haşmeti, Ömer'in adaletiyiz. Biz Ahlat'ta Besmele ile Malazgirt zaferi, Anafartalar'da Çanakkale'yiz. Biz at, at üstünde yalın kılıç ölen Enver'iz Turan ellerinde. Ülkücü derler bize. Uzaktan bakarlar ya korkarak. Takım elbiseler derler ya hani. Heh, işte biz onlarız. Mangal gibi yürek taşıyan imanlı göğüslerimiz var bizim. Üniversite kapılarında şehit olan Fırat'ımız bizim. Bir de daha ne Fıratlar yetiştireceğim diyen analarımız. Ve biz dillerde sloganlarla bilinen Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.